Filmin daha başında 10. dakikalarda falan eşi diyor ki 10 yıl daha yatacaksın. Stalker diyor ki benim için her yer hapishane zaten.
Evet.
Mühim bir söz. Üzerinde durulabilir. Ben bunu not aldım buraya.
Hı hı.
Şimdi bu adam neden benim için her yer hapishane diyor?
Aslında
Ama şurayı da hatırlayalım. Bölgeye girer girmez derin bir nefes alıp bir heyecanlanıp işte evim mi demişti? Yani orada öyle bir
O minvalde şeyler vardı.
olabilir.
Hı, evet evet.
Hatırlamıyorum.
evini vurgulayan bir ifadede bulunmuştu.
Hı.
Yani o bölgeyi, o hayatı o zaman diğer tarafı sanki hayatın dışı gibi kabul ediyor.
Hı hı.
Orayı hayatın içi gibi kabul ediyor. Yani bana kalırsa bir oda var ya, bütün isteklerin gerçekleştiği oda.
Hı hı. Evet.
Oraya yaklaştıkça o ev sıcaklığını hissetmeye başlıyor. Yani biz de hepimiz dünyada zaten gurbetteyiz.
Evet.
Yani bir yerlere yaklaştıkça manevi olarak evimize yaklaşıyormuş gibi hissedebiliriz.
Hı hı.
Burada da sanki böyle bir şey var. İşte evim diyor.
Evet.
Evet.
Şimdi burada bu adamın bazı ızdırapları ortaya çıkıyor yavaş yavaş. Şimdi bunu Tarkovski yazıyor. Bunu o kitaptan falan almıyor.
Hı hı.
Kendisi yazıyor. Şimdi bu adam mütefekkir mi değil mi? Bir şeyleri düşünüyor. Ötesini, fikirlerin uzağını, verasını yakalayabiliyor mu? Şimdi burada böyle bir mana var. Ben zaten diyor hep hapisteyim.
Evet.
Bu alemi hapis hayatı gibi düşünüyor.
Hı hı.